Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Deep Web, yani derin internet ağı dediğimiz olayı en can alıcı yönleriyle kuralların ve kanunların olmadığı bu ortamı anlatacağım. Arkanıza yaslanın. Deep Web yasaldır ama içindekilerin yasal olduğu söylenemez. Çünkü kontrol mekanizması yok ve suçlular kol geziyor. Dark Web ile Deep Web aynı şey değildir. Deep Web, internetin gizli olan ve geleneksel arama motorlarında gösterilmeyen kısmıdır. Dark Web, kasıtlı olarak gizlenen Deep Web'in bir alt kümesidir ve normal kullanıcıların ulaşmasının mümkün olmadığı yerdir. Surface yani yüzey internet dediğimiz ise Google, MyNet, Face gibi bilindik sitelere her kullanıcının herhangi bir tarayıcıdan ulaşabildiği kısımdır. İnternetin yüzey kısmı diyebiliriz. Titanic'in çarptığı iceberg buzdağını düşünün. Bu iceberg buzdağının görünen tarafı surface yani yüzey interneti oluşturuyor. Buzdağının görünmeyen kısmı ise deep web yani derin internet ağını oluşturuyor. Google ve Yahoo gibi dünyanın en büyük arama motorları bu güvenli olmayan internet sitelerini aramada çıkarmıyor. Deep Web'de bilinen paralar geçersizdir. Çünkü resmi paraların takibi yapılmaktadır. Devletler bu paraların izini sürebilmektedir. O yüzden Deep Web'in ana para birimi Bitcoin'dir. Bildiğiniz gibi Bitcoin parası takip edilemez. Devletler bu paraların izini süremiyor. Fakat siz Bitcoin parası kaptırırsanız geri de almanız imkansız yakın. Çünkü başvurabileceğiniz bir merci yok. Buraya kadar her şey tamamsa devam edelim. Deep Web katmanlardan oluşur ve her kullanıcı bu katmanları aşamaz. Hatta çok deneyimli olsanız bile son katmana giremezsiniz. Süper bilgisayarlar gerekli. O da normal kullanıcılarda yok ve hiç güvenli değil. Çünkü en iyimser haliyle bir hacker sizin IP adresinizi kullanarak suç işleyebilir. Kendisi yakalanmamak için sizi ilgili devlete yem edebilir. Ya da bilgisayarınıza sızabilir. Ve bunlar en iyimser ihtimaller. Bu sakıncalı durumdan dolayı Chrome ve Yandex gibi arama motorları uzak durur. İndekslemez. Klasik arama motorlarının ulaşamadığı dinamik HTML ve karmaşık uzantılar için özel bir yazılım olan Tor Browser ya da Proxy'yi kullanmanız gerekir. Tor Browser Onion siteleri içerir. Yani soğan demek oluyor Onion. Burada devlet belgeleri, psikolojisini bozacak deneyler, bomba ve silah kullanımı gibi içeriklere ulaşabilir.
Proxy ise Tor Browser gibi Onion uzantılı siteler yerine tamamen yasa dışı siteler bulur. Ürünlerle ilgili her türlü bilgi, belge, alışveriş ortamları, virüsler, hackerlar gibi uzantıları bulur. Ancak Deep Web birçok katmandan oluşur ve her bir katman daha çok bilgi istiyor. İnternetin %90'lık kısmını oluşturan Deep Web'e bağlandığınız an kendinizi vahşet, korku, çocuk malum filmleri ve uyuşturucu gibi durumların içerisinde bulmuyorsunuz. Oralara erişmek için sürekli Deep Web'de arayış içinde olmak zorundasınız. Bunun için katmanlar arası gezmeniz gerekiyor. Ancak her bir katmanın derinliği farklı. Bu arada bilgi olarak vermek istiyorum. İnternetin %90'lık kısmı derken kullanıcı olarak değil, bilgi erişim olarak %90'lık kısmı. Çünkü dünyada milyarlarca insan yüzey interneti kullanıyor. Deep Web'i ise yaklaşık 1 ile 2 milyon insan arası kişi kullanıyor. Şimdi devam edelim. Burada toplamda 8 birbirinden farklı ve ilginç katmanlar bulunuyor. İlk 4 katmanına herkes evindeki bilgisayarlarla rahatça girebilir. Ama diğer 4 katmana ise ultra bilgisayarlarla girilebiliyor. Bu ultra bilgisayarlar işlemcileri özel yapılan normal bir bilgisayardan binlerce kat daha hızlı olan bilgisayarlardır. Deep Web normal internet sitelerinden farklıdır. Normal web siteleri sunucuları bir şirketten kiralar ve site dosyalarını burada barındırır. Lakin Deep Web çoğunluğu kişisel sunuculardan oluşmaktadır. Yani kendi bilgisayarını bir sunucu gibi kullanmasıdır. Fişi çektiği anda site kapanır. Bunun sebebi iz bırakmamak, kendi alanında hakim olmaktır. Deep Web virüslerin yaratıldığı bir yer ve hiçbir şekilde bu alemde güvende değilsiniz, olamayacaksınız. 8 katmandan oluşan Deep Web'de 4. seviyeye kadar Onion, yani soğan sistemi Onion ile biten kişisel sayfalara girebiliyoruz. Birinci katman. Günlük hayatta kullandığımız siteler. İkinci katman. Bu katman klasik arama motorlarının yasakladığı siteleri içerir. İkinci katmana normal tarayıcılardan da girilebilir fakat engellendiği için veya yasaklandığı için erişim engelleniyor. O yüzden Deep Web'den giriş yapabilirsiniz. Üçüncü katman. Deep Web'in başlangıç seviyesidir ve ikiye ayırabiliriz. Proxy seviyesi ve Tor seviyesi. Biliyorsunuz proxy yönlendiricidir. Bulunmamanız için başka ağlara yönlendirir. Tor ise aynı Chrome gibi bir tarayıcı gibi görünüyor ama aslında onun gibi değil. Yönlendirici kullanıyor. En az 3 tane farklı ülkeden yönlendirici sağlıyor. Bu da sizin bulunmanızı engelliyor.
Dark Web asıl buradan sonrasını oluşturuyor. Dördüncü katman. Bir insanın süper bilgisayar olmadan girebileceği en üst seviye. Derin bir nefes alın. Daha da derine dalıyoruz. Ya da siz sadece dinleyin. O derinlikte sıkıntı yaşamayın. Bu seviye gerçekten çok ileri bir seviye olarak adlandırılabilir. Çünkü program indirme ile girebilme ihtimaliniz yoktur. Bunun yerine özel teçhizata sahip olmak zorundasınız. Hem özel yazılım hem de özel yönlendiricilere sahip olmalısınız. Aksi takdirde görebileceğiniz tek şey anlamsız rakamlardan oluşan bir dizi olacaktır. Ve Deep Web'in bir Tor ve özel erişim seviyesi olarak ikiye ayrılan bölümüdür. Tor seviyesinde yasaklanmış filmleri, kitaplar, videolar, müzikler gibi bulguların yanı sıra bahis siteleri, devletlerin ajanlarıyla alakalı bilgiler, özel erişim ise bilimin ve teknolojinin arka yüzünü gösteren videolar, devletlerin savaş projeleri, Illuminati, masonlar ve gizli örgütler gibi verileri içerir. Az önce yukarıda bahsettiğimiz Onion uzantılı siteler bu derinliğe kadar inemediği için patlıyor. Ve yerini .close alıyor. Yani .com yerine .close alıyor. Snowden bilgileri nereden aldı sanıyorsunuz? Edward Snowden olayını hatırlıyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm dünyayı dijital ortamda cihazların kameralarına bağlanarak izlediğini kamuoyu ile paylaşmıştı. Gerçi adil yargılanmayacağı için Rusya'ya kaçtı. Ve şu an orada oturma izni var. Daha detaylı bilgi istiyorsanız Edward Snowden filmi diye Google'da aratın ve izleyin derim. Bence biraz baskılardan dolayı tam olarak derine inmemişler ama yine de bir kısmını anlatıyor. İzleyin derim. İşte dijital dünyanın bir merkezden izlenebilmesini sağlayan özel yazılımlar bu seviyede korunur. Bu seviyenin ciddiyetini daha nasıl ifade edebiliriz? Bu seviyeye kadar Tor Browser ile girebiliyorduk. Ancak bundan sonrası için Tor Browser tek başına yetersiz kalıyor. Ayrıca mükemmel İngilizce bilmelisiniz çünkü Türkçe içerik yok. 5. katman. Marianas Web. Türkiye'de kimsenin ulaşamayacağı bu kısımla ilgili bilgiler çok fazla yoktur. Çok derin bir katman olan bu katmana ulaşılabilirse devletleri yok etme noktasına getirebilecek olayların yapılabileceği düşünülüyor. 6. katman. Tehlikeli bölge. Deep Web'in her katmanı bir tehlike arz etmekte. Ancak bu seviye Deep Web'in en tehlikeli seviyesi olarak adlandırılıyor ve biliniyor. 7. katman. İşte burası can alıcı nokta. İyi dinleyin lütfen. Savaş bölgesi olarak ilan edilen bu bölge adından da anlaşılacağı üzere virüs bataklığı gibidir. Amaç da zaten 8. katmana kimseyi ulaştırmamak. Bu seviyeye girmek için bir insanın şu ikisinden biri olması gerekiyor. Ya salak ya da süper zeka. Burası teorik bir bölüm. Ulaşılabilen olmadı. Olduysa da çıkamadığı için kimseye bir bilgi aktaramadı. Bu seviyeyi kara delik gibi düşünebiliriz. Kara delik gibi düşünebiliriz. Kara deliklerin varlığı biliyoruz. Çevreye uyguladığı çekim kuvvetinden anlıyoruz. Ama içine giremiyoruz. Orada olduğunu biliyoruz.
İçine giremiyoruz. Girsek bile geri dönemediğimiz için bilgi veremiyoruz. İşte bu seviye kara delik gibidir benim için. Ben öyle düşünüyorum. Bu seviyeye ulaşan kişilerin artık ilerlemeyi durdurmak adına çok ciddi barikatlar koyacağı ve son seviye olan 8. katmana çıkışı engellemek için her şeyi yapacağı öngörülüyor. Teoriye göre 7. seviye insanlığın sonunun geldiğinin habercisi. Bu bana biraz mantıksız geliyor. Başka bir siteden aldım. Bunu tartışılabilir. Bilmiyorum. Size de söylemek istedim ama biraz tartışılabilir bir konu. İnsan keşfettiği her şeyi tam olarak etki edemez. Ya da bir kısmını bilir. Veya hepsini bildiğini zannedebilir. Rus oyuncağı Matruşka'yı bilirsiniz. Bu internet Deep Web katmanlarını ona benzetebiliriz. Hepsi aynı yerde ama en alttaki matruşkaya ulaşabilmek için üstündeki matruşkayı kaldırmanız gerekir. İşte alt seviyelere inmek için bu matruşka sistemini geçmeniz gerekir. Evet, insanoğlu interneti buldu ama bütün algoritmaları biliyor mu? Öğrenecek bir şeyimiz kalmadı mı? Bütün katmanlara hakim miyiz? Hayır tabii ki. Sadece o katmanlara ulaşan başkalarının ulaşmaması için şifreleme barikatları koyduklarını düşünüyoruz. Ve 8. katman. Patron seviyesi. Kimsenin bilmediği Primarch sistemi tarafından kontrol edilen bu sisteme direkt erişilmiyor. Günümüzdeki hiçbir bilgisayarın baş edemeyeceği bir sistemle korunan 8. katman, internetin patronu olarak da bilinir. Süper bilgisayarlar bile yetersiz kalıyor. Echelon sistemini duymuş muydunuz? Videoyu sonlandırmadan kısa bir bilgi vereceğim. Teknolojinin kullanıldığı tüm iletişim sistemlerini dinleyebilmekte. Elde edilen tüm bilgiler süper bilgisayarlarda kayıt altına alınıp işlenmektedir. Dinleme ile elde edilen veriler sözlük adı verilen bir filtreleme sisteminde filtrelenmektedir. Echelon projesinde yer alan 5 devlet tarafından belirlenen anahtar kelimeler, isimler, adresler gibi bilgilerin yer aldığı bilgisayar ağ sistemidir. Takibi istenenlerle ilgili bilgiler bilgisayarlar tarafından ayıklanıp uzmanlara aktarılmaktadır. Veya siz anahtar kelimelerden birini söylediğiniz zaman direkt filtreye takılıyorsunuz. İsterseniz Şam'da olun ya da New York'ta, hiç fark etmez. Uydu sistemi dünyada zaten hepsi birbirine bağlı. Benim teorim şudur. Deep Web'in son seviyesi olan 8. katmana ulaşan dünyadaki tüm eşelon sistemlerini kontrol edecektir. Herkesi dinleyebildiği gibi tüm internet aleminin patronu olacaktır. Bu demek oluyor ki şu an kimse 8. katmana ulaşamadı. Çünkü devletler arası siber savaşlar devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.